Serikeşê Liga Sêyemîn koma yekemîn Batman Petrolspor deplasmana Sakarya sê puan digere. Gaver Hendekspor'e. Eriş Hendekspor'e. Pas danûstendin. Gol kontrol. Ledan Kalavan Cihan. Cihan gol kontrol kir. Batman Petrolspor ledana serbest kartine Hasan orta kada ceza. Pozisyonaki xetere gol şutore. Gol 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 gol. Batman Petrolspor dakika çara da 1-0 derbası peşi bu. Gol Ali Başaran. Vay em golü dubare temaşa etkin. Keyf hoşe futbolist Batman Petrolspor'u. Batman Petrolspor korner kartine. Orta kada ceza Ömercan pozisyonaki müsait bergiri. Erişe Batman Petrolspor'u. Hasan Gabere Fıliti. Pas danustendin. Aykut. Bergiri. Xetere berdam dike. Pozisyonaki müsait gol şu derva. Batman Petrolspor Hilal Çape bandorte. Orta kada ceza Hasan seriledan gol şu derva. Erişe Batman Petrolspor bandor berdam diken. Hasan pasa Xuda. Hela Çape. Orta kada ceza Bergiri xetere berdam dike. Hasan Hasan. Gol ekibi hempa. Rewş bu 2-0. Dakika 23. Gola Hasan Çavdar. Gol ekibi pir xweş. Lêdan pir xweş. Eriş Hendeksporê İlkay Mustafa Pastan Ustandin. Gol kontrol Yavuz Kada Cezay İskender Dive pozisyonu da Muharrem Lardema Hendekspor bende penaltı ve dadı bidominen. Pozisyona nikaş dubare te ekranı. Hendekspor ve pozisyonu da bende penaltı ve dadı ve penaltı tine. Erişe Batman Petrolsporê Hakkın Gogundakir Hakkı Pasakuda Gol kontrol. Ledaneki gokşu derva. Hendekspor ciki xetere ledana serbest kartire. Muharrem orta kada ceza Mustafa gokşu derva. Mustafa encamına gezbe pozisyonu. Erişe Batman Petrolspor'u bastan ustandın. Abdüsamet kada ceza ledaneki bergiri. Hendekspor ledana serbest kartine. Yavuz Paşa Goge'ye. Yavuz ledan Kalavan Cihan. Xetere berdam dike. Bergiri pozisyonu diyemin. Gol kontrol. Kada cezayı dadvet ve pozisyonu da peşbir sekinan. Kalavan Cihan sakatı derbas kirbu. Pozisyonaki nikaş. Eriş Hendekspor'e. Kada ceza. Berkay. Gol kontrol. Berkay Berkay. Berkay ikinci avet. Gol Hendekspor'e. Ve em golü dubare temaşa etken. Xeletiye bergiri. Gol Hendekspor'e hat. Batman Petrolspor bu gole semite. Aykut ket kada ceza. Aykut. Tevger ediyemil Aykut lardema Batman Petrolspor bende penaltıya. Dadvet ve dominen. Pozisyon dubare ekranı. Hendekspor ledana serbest kartine. Orta. Kada ceza. Pozisyonu ki müsait gokşu derva. Peşbir kadiya. Encama peşbir ki Hendekspor yek Batman Petrolspor dudo.